Kendini bir anda gazeteci addedip de sokakta gördüğü her belediye çukurunu bazı hesaplara yolluyor. O hesap sahipleri kendini inanılmaz bir kanaat önderi zannetmeye başladı falan filan, böyle çok saçma sapan dallı budaklı mevzular var. Şimdi mesela YouTube'dan bahsettin. Bireyselleşme neden oldu? Herkes kendini kanaat önderi zannettiği için ben kitleleri ne kadar peşimden sürüklüyorum. İşte atıyorum bir gazeteci ya da bir sunucu, spiker YouTube'da kendi kanalını açıyor, video yapıyor. İlk videosu elli beş bin izleniyor. Yarın öbür gün kanalla pazarlığa oturduğu zaman mesela kendi şartları açısından diyor ki bak benim arkamda da elli beş bin kişi var diyor. Ben bu kadarlık bir kitleye hitap ediyorum. Hanımefendiler, beyefendiler, artısı eksisi gündemin yepyeni bölümüyle tekrar karşınızdayız.
Hoş geldin Furkan.
Merhabalar.
Bugün ne konuşacağız?
Bugün hiç konuşmadığımız, hiç ele almadığımız bir konudan bahsedeceğiz. Muhalif medyadan bahsedeceğiz.
Medyanın muhalifi mi olur?
Normalde olmaması gerekir. Ama yani hep söylerim, daha önceki bir programda da dile getirmiştim. Gazetecilik kutsal bir meslek değildir. Karşılığında para aldığın, yemek fişi aldığın veyahut da sana bir şeylerin hediye edildiği bir meslek kutsal olamaz. Önemli bir meslektir. Ciddiye alınması gereken bir meslektir ama kutsal değildir. Normalde zaten gazeteci muhaliftir. Gazeteci taraftır. Neyden taraftır? Haberden taraftır. Gerçekten taraftır. Ama bizde bu denge politikası birazcık daha farklı şekillerde işlediği için muhalif medya diyoruz. İktidar medyası ya da havuz medyası diyoruz. Yandaş medya diyoruz. Böyle gruplara ayırdık.
Şimdi bu iktidar medyasıyla muhalefet medyasının birbirinden farkı ne?
Çok güzel bir slogan vardı eskilerden. Yok birbirimizden farkımız, biz Osmanlı Bankası'yız diye. Aynı. Yani iktidar medyası adı üstünde iktidarı koruyup kollayan, gözeten bir medya. Muhalefet medyası da aslında öyle olmaması gerekirken tamamen muhalefet kanalını besleyen, muhalefeti koruyan, kollayan, muhalefette de bir tane partiyi koruyan, kollayan bir yapı içerisinde.
Muhalefette bir parti yok ama.
Ana muhalefette bir tane parti var ama. İşte o en büyük gelir kaynakları da ana muhalefet partisinde olduğu için diğerleri tırışkadan muhalefet sayılıyor.
Niye buna ihtiyaç duyduk biz?
İktidar medyasına niye ihtiyaç duyduysak muhalefet medyasına da ona ihtiyaç duyduk. Normalde haberlerde iktidar mensuplarının ya da hükümetin doğru uygulamaları da yanlış uygulamaları da verilirdi. Fakat bu yaklaşık on on iki sene önce medyadaki değişen sahiplik yapısının da etkisiyle, patronajın el değiştirmesiyle bambaşka bir seviyeye erişti. Ana akım medya dediğimiz kanallarda neyi gördük? İşte iktidarı daha güzelleyen, onların yaptığı olumlu şeyleri ön plana çıkartan, mesela protestodur, eylemdir, bunları çok dillendirmeyen bir yayın politikası izlendi. Karşı tarafta ne oldu? Ana muhalefet partisi dedi ki kardeşim bizim sesimiz çıkmıyor. Grup toplantılarımız bile yayınlanmıyor. Hal böyle olunca onlar da kendi medyalarını kurmak için yola çıktılar. Onlar da muhalefet medyasını kurdular.
Ama bu tarafta biraz kavga çıkmadı mı? Yani bunlar üç beş taneydi. Sonra sayıları azaldı. Sonra yeniden başkalarının eline geçti.
Her tarafta kavga var ya. İktidar medyasında da var kavga. Yani işte havuz dedikleri, hani havuzda neden havuz deniyor? Çünkü bir sahiplik yapısını oluşturmak için para bir havuzda toplanıyor. Oradan alışveriş yapılıyor. O yüzden adına havuz medyası deniyor. Bir yanda da bazı iş insanları var. Onların bu girişimleri vardı. İşte gazeteden, gazetenin televizyonu var açılan. Ondan sonra ya gelir şeyleri de hani reklam alamıyoruz falan filan diyorlar da gayet güzel reklam alıyorlar yani. Muhalefet de o konuda şey. En kötü bir tane belediyeye bir program çekiyorlar. Oradan fatura kesiyorlar yani, ne olacak?
Onu diyecektim. Nereden para kazanıyor bunlar?
E tamam işte buradan kazanıyor. Atatürk seti basıyorlar. İşte bir tane şimdi genel yayın yönetmeni oldu ya.
Genel yayın yönetmeninin de üstüne çıktı. Ne oldu? Kanal bilmem ne sahibi, bilmem ne müdürü. İşte Atatürk diye bir kitap yazmıştı mesela. Gene onları verirler gazeteyle. Dağıtırlar yani.
Ben bir şey merak ediyorum.
Buyurun.
Muhalefet iktidar ayırmadan büyük bir olay olduğunda bütün herkes orada. Deprem olduğunda, yangın olduğunda. Fakat biz neden geri kalan zamanlarda saçma sapan haberleri izliyoruz? Neden mesela günde altı litre su içen kadının haberini izliyoruz da gerçek problemlerimizi görmüyoruz?
Çünkü şey bu, varoluş sebepleri bu yani. Bir suni gündem var ortada. Hani şimdi deprem olduğunda diyorsun, büyük bir felaket olduğunda meseleyi ele alış şekilleri de birbirini çok şey yapıyor. İşte mesela havuz medyası ne diyor? Devletimiz bütün imkanlarıyla seferber olmuştur diyor. Ondan sonra muhalif medya ne yapıyor? Yardımın az gittiği bir bölgeden yayın yapıp işte bak görüyorsunuz burada iktidar yok, burada devlet yok, buraya kimse gelmedi diyor. Ölen öldüğüyle kalıyor. Orada büyük bir dram var, büyük bir trajedi var. O trajediler üzerinden tamamen prim kasmak üzerine yapılan şeyler. Şimdi gazeteciliğin son zamanlarda bir kabuk değiştirmeye başladığını, bir başkalaşım yaşadığını hepimiz biliyoruz ve e, bu meslekten olanlar söylüyor, olmayanlar da teşhis ediyor. Neyin haber olduğuna dair çok farklı görüş açıları oluşmaya başladı. Yani şimdi mesela sosyal medya geldi, vatandaş yurttaş gazeteciliği diye abuk sabuk bir şey çıktı. Hani yurttaş gazeteciliğinin tam olarak ne olduğuna dair de bence bir fikrimiz olduğunu sanmıyorum. Instagram hesabı olan herkes kendini bir anda gazeteci addedip de sokakta gördüğü her belediye çukurunu bazı hesaplara yolluyor. O hesap sahipleri kendini inanılmaz bir kanaat önderi zannetmeye başladı falan filan, böyle çok saçma sapan dallı budaklı mevzular var. O da haber anlayışını değiştiriyor işte. Haber anlayışı değiştiği zaman da böyle oluyor. Yani siz asıl gündemlerden konuşmayın. Siz işsizlikten bahsetmeyin. Siz ekonomik krizden bahsetmeyin. Siz her şehrin kapısında olan doğal afet riskinden bahsetmeyin. Deprem riskinden bahsetmeyin. Şey, binaların güvenli olup olmadığından, çocukların, okul öncesi çocukların hepsinin kreşe gidip gitmediğinden, okul çağındaki çocukların nasıl beslendiğinden, gençlerin alışkanlıklarından bahsetmeyin. Diğerlerinden bahsedebilirsiniz. Günde kaç litre su içmek bence önemli bir haber. Ya da işte dolapta zurna çalan kız veyahut da işte bilmem kaç litre kola içen adamın dramı gibi değişik değişik haberler. Şahan Gökbakar yapıyordu bir ara onu. Dikkat Şahan çıkabilirdi. Gerçekten çok ilginç haberler. Yani Zaytung vardı bir ara. O işte Zaytung'un öncesinde de Şahan Gökbakar'ın o şeyleri vardı mesela. Gözüne dondurma saplanan adamın dramı gibi böyle bir ilginç haberleri vardı yani. Öyle cipte yaşayan adamın çaresizliği. Öyle yani. Şu an ona geldik. Gülüyorduk o zaman ama geldik buna yani.
Son dönemde medyalarda bireyselleşmenin de had safhada olduğu bir döneme girdik aslında.
Evet.
Özellikle sosyal medya, ya da YouTube'un da, içinde bulunduğumuz YouTube'un da bunda bir etkisi oldu. Bu taraf niye muhalifleşti de diğer havuz medyası ya da iktidar medyası dediğimiz taraf bir birlik halinde kaldı?
İktidar medyası çünkü. Yani ortada bir pasta var ve o pastadan herkes belli bir parça alıyor.
Muhalefette yok mu pasta?
Muhalefette yok. Muhalefette şöyle bir durum oluyor. Şimdi mesela YouTube'dan bahsettin. Bireyselleşme neden oldu? Herkes kendini kanaat önderi zannettiği için ben kitleleri ne kadar peşimden sürüklüyorum. İşte atıyorum bir gazeteci ya da bir sunucu, spiker YouTube'da kendi kanalını açıyor, video yapıyor.
İlk videosu elli beş bin izleniyor. Yarın öbür gün kanalla pazarlığa oturduğu zaman mesela kendi şartları açısından diyor ki bak benim arkamda diyor elli beş bin kişi var diyor. Ben bu kadarlık bir kitleye hitap ediyorum diyor. O da pazarlıkta elini güçlendiriyor. Ha öbür türlü işe geldiğimiz zaman da mesela yani o muhaliflik, solculuk ya da iktidar seviciliği her şey ama her şey bunda kitleniyor. Hani ne kadar muhalefet olursan ol, ne kadar iktidarı seversen sev, cebine giren parayla, cüzdanınla doğru orantılı seviyorsun her şeyi. Maalesef her şey çıkar ilişkisi.
Merak ettiğim diğer bir konuda. Peki dedik medyalar kendi sosyal medya hesaplarından yayın yapmaya başladılar, ayrıştılar. Haberci olmayan, medya olmayan hesaplar habercilik yapıyor sosyal medyada.
Evet.
Ve çoğu insan da gerçek medyanın, gerçek habercilik yapan insanlara değil ya da kurumlara değil, onları takip ediyor. Neden?
Dedikodu seviyoruz çünkü. Zaten vatandaşın neyin haber olup neyin haber olmadığıyla alakalı bir kaygısı yok ki. O böyle bir etik değer gözetmiyor. Bir de toplum olarak da dedikodu sevdiğimiz için yani kimin ne konuştuğu da önemli değil. Yeter ki birileri bir şey söylesin. Yeter ki birileri bir şey anlatsın. O yüzden o daha makbul oluyor. Daha kıymetli oluyor. Yoksa sen bir dosya hakkında aylarca araştırma yapmışsın, uğraşmışsın, ortaya emek vermişsin. Hiç önemli değil. Senin o beş dakikada anlattığın bir şeyin tam tersini birisi tek cümlede yalan bir haber olarak duyurursa senden daha çok izlenir, daha çok tıklanır. Hayatın acı gerçekleri bunlar yani.
Negatif haber daha çok prim yapar diyebilir miyiz?
Görmüyor musunuz şu anda? Yani memleketin dört bir tarafı deprem kuşağı üzerinde sallanma riski var ama birini çıkartıyorlar. O bölge için korkutan risk dedi. Halbuki bir şey de dememiş yani. İlerleyen periyotta böyle bir tehlike oluşma ihtimali var demiş ama korku satar, sattırır, okutur.
Peki bu iş yerellerde nasıl gidiyor?
Yerellerde daha fena. Yerellerde daha böyle vahşi bir şekilde kendini gösteriyor. Çünkü yerelde eğer ilçede, büyük şehirde bir iktidar el değiştirdiyse onun muhakkak bir şeyi oluyor, müsebbibi oluyor. Yani o basın kuruluşu veyahut da işte bilmem ne cemiyeti diyeyim artık, o basın kuruluşu da olmuyor onlar. Taze başkanın yanına gidiyorlar. Gidiyorlar diyorlar ki bizim sayemizde kazandın. Biz sana bu haber desteğini vermeseydik sen bu seçimi kazanamazdın. İşte başkan da bir vefa borcu duysun isteniyor. Duymadı mı? O ilanı vermedi mi? Ne parti kalır, ne ortak görüş kalır, ne de bu zamana kadarki işbirliği kalır. Bir anda dezenformasyon başlar, bir anda kötüleme başlar. Zaten bunlar çukurların üstünü kapatmıyor. Zaten bilmem ne yapmıyor. Zaten şöyle, zaten böyle. Bak bize de reklam vermemişti. Biz sana bu kadar destek olduk. Utanmıyor musun? Ama bunu dediğim gibi bu işin sağcısı solcusu yok yani. Bu bir duruş meselesi.
Peki belediyeler bu verdiğin örnekte yaşanılandan sonra mı gazetecilik dersi vermeye başladı?
Belediyeler gazetecilik dersi vermeyi niyeyse çok seviyorlar. Hani gazeteciler belediyecilere belediyecilik dersi vermiyor. Ama neden belediyeler gazetecilere gazetecilikle alakalı sürekli bir şeyler yapma mecburiyeti hissediyorlar? Onu anlayabilmiş değiliz. Yoksa yani biz de anlatırız. Birazcık öğrendikten sonra YouTube'da videoları var. Çukurlar nasıl doldurulur? Afet planı nasıl yapılır? Çevre düzeniyle alakalı mesela bize bir şey soruyorlar mı?
Sorsalar söyleriz. Artık sormadan da söylememiz gerekiyor demek ki. Ya da belediye başkanlarını buraya yanımıza çağırıp nutuk çekmemiz gerekiyor demek ki. Bak kardeşim siz yanlış yapıyorsunuz diye. Biz yapmıyoruz. Neden? Çünkü biz gazeteciyiz. Gazeteci haberden taraftır. Gazeteci doğrudan taraftır. Bu kadar. Yani bunu bu kadar bir kavram kargaşasına, güç savaşına sokmaya gerek yok. Belediyeler bir kamu kurumudur. Bu kadar basit. Kamu kurumlarında çalışan insanlar kendi görevlerini ifa etmekle yükümlüdür. Yani biz bu konuda bir türlü anlaşamıyoruz. Ve o göreve seçildiysen, seçmen teveccühüyle oraya yerleştiysen yapman gereken şey çok basit. Görev süren boyunca iş yapmak. Görev süren boyunca hizmet üretmek. Kaportacıya, davulcuya, zurnacıya, internet WordPress tabanıyla bin lira para verip de internet sitesi açtım diyen herkese para saçmak, kendine taraftar oluşturmak yerine yapılması gereken tek şey iş yapmak, hizmet üretmek. Siz hizmet üretin, biz zaten sizin ürettiğiniz hizmetleri gönül rahatlığıyla anlatırız. Hem de taraf gözetmeden anlatırız diyelim ve bitirelim. Artısı eksisi gündemde bir konuyu daha nihayete erdirmiş bulunuyoruz. Haftaya bir aksilik olmazsa, ölmez sağ kalırsak görüşmek üzere. Hoşçakalın.